Minik hanımlar, minik beyler hoş geldiniz. Hazır mıyız? Benim kulaklarım biraz sıkı da duyamadım. Hazır mısınız? Bu iyi oldu. Evet, ben Onur Emrah Yıldız, Pandora'nın kutusunu açıyorum. Başkanların okul servisi var mı yoksa yürüyerek mi gidiyorsun? Benim makam arabam var ama ben genelde yürüyerek gidiyorum. Defne Çelik. Defneciğim haberin olsun, ben ağırlıklı olarak yürüyorum. Çocukken hiç lakabınız oldu mu? Oldu. Bebek. Ben biraz fazla terlediğim için annem sürekli atletimi değiştirirdi. O yüzden top koştururken annem de peşinden atletimi değiştirdiği için lakabım bebekti. Yaman Aksu. Çiğli'de sinema ve Luna Park istiyoruz. Yamancım, Çiğli Kaymakamlık karşısında çok güzel bir park var. En köşede. Oraya çok yakında akvaryum kafe tarzı bir şey kafe yapacağız. Ben çocukken o bölgede yaz sineması olurdu.
Enteresan.
Gazoz ve çekirdek eşliğinde Türk sineması olurdu. Yabancı kovboy filmleri olurdu. Sana söz veriyorum, bu dönem onu mutlaka yapacağız. Evet. Küçükken hatırladığınız en büyük yaramazlığınız neydi? Yani bunu söylemesek iyi olur ama biraz meyve fazla çalıyorduk. Küçükken evinizde olan en garip kural neydi? Gürbağır, çalışkan. Yani hatırladığım kadarıyla sürekli bağırma, çağırma, dur, atlama, zıplama gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Göreve başladığınızdan beri kaç kez başkanım bir ricam olacaktı cümlesini duydunuz? Duru Atik, çok güzel bir soru. Durucum sayısını bilmiyorum ama çok mutlu oluyorum. Söyleyeyim onu. Dondurmayı neli seversiniz? Sinemiz Türk Çınar. Sade. Çok güzel soru. Sokak kedileriyle hiç toplantı <laughs> yaptınız mı? Oy verirler mi size? Arel Uras Çil. Arel neredesin? Arel'cim, sokak kedilerini yakalayamıyoruz. Seçim döneminde hep trafiğe giriyorlar. Dışarıdan göründüğünde komik ama sizin utandığınız olay nedir? Selen Eylül Aydın. Yani dışarıdan göründüğünde komik ama sizin utandığınız olay. Yani hiç aklıma cevap verecek bir şey gelmiyor. Bu soruyu soran arkadaşımız, sen benim yerime cevaplamak ister misin? Aklıma gelmedi cevabı.
Ne istiyorsun? Dışarıdan göründü komik ama sizin utandığınız olay. Çok uzun boyluyum. Olabilir mi? <laughs> Ronaldo'nun Messi'den daha iyi olduğunu kaç yaşında <laughs> fark ettiniz? Emir Uğur. Ben Ronaldo'cuyum zaten. Çünkü Ronaldo mücadeleci.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Çiğli'ye aquapark yapacak mısınız? Ebrar Saat. Çok isterim ama çok zor gözüküyor arkadaşlar. Bir gün belediyede gelebilir miyiz? Dilediğin zaman gelebilirsin ama adını yazmamışsın. Kim yazdı bunu? Belediyeye gelmek isteyen arkadaşımız ismini yazmış. Her zaman gelebilirsiniz. Hayvanlarla konuşabilseydiniz hangi hayvanla çok konuşmak isterdiniz? İlkim Yaz Büyük. Muhtemelen gerçekten bir tane böyle bir kediyle konuşmak isterdim. Bir gün boyunca görünmez olsaydınız ne yapardınız? Görünmez olsam en çok böyle sizleri sevindirmek için hepinizin en mutlu olacağı işi sizin farkına varmadan yapmanızı isterdim. Çocukken en sevdiğiniz ders neydi? Kaan Akman. Bu soruyu oğluma da sormasını isterdim. Matematik. Bir gün belediye başkanı olsam okulu <laughs> tatil edebilir miyim? <laughs> Arel Aras Çiğ. Nerede Arel? Vallahi istiyorsan pazartesi gel, okullara hemen tatil yapabilirsin. Şaka yapıyorum, yok öyle bir yetkimiz. Başkanım sizi hep dışarıda takım elbiseyle görüyoruz. Evde de gaffur <laughs> pijamanı giyiyor musun? Aşk olsun daha ben takım elbise pek giymiyorum. Ama gaffur pijamam yok. Alırsam babası neredeyse alsın bana gaffur pijaması, resmini gönderirim. Yine daha. Benim şu an en büyük hayalim Japonya'nın Cumhurbaşkanı olmak. Sizin çocukken en büyük hayaliniz belediye başkanı olmak mıydı? Evet daha. Belediye başkanı olmaktı. Şu anda hayatınızdaki en zor şey nedir? Ayaz Yıldız. Yapmak istediklerimi şu an yapamamak. Oldu mu? Merhaba başkanım. Siz de küçükken kapı kirişlerine ayaklarınızla tutunup tepeye kadar tırmanır mıydınız?
Bir de uçmayı hayal eder miydiniz? Aliye Türker. Aliye benim anneannemin ve dedemin Torbalı'da böyle güzel bir bağ evleri vardı. Evlerin önünde sundurma vardı, iki tane böyle galvaniz direk. Sürekli onlara tırmanıp üzüm yiyordum. Samimi söylüyorum. Uçmak herkesin hayali. Şimdi Ümit abiniz var burada yanımda. Nerede Ümit abiniz? Bu abinize bir alkış alalım. Çünkü bugün organize eden kişi. Şimdi diyor ki biraz da diyor soru cevap yapalım diyor. O yüzden soru sormak isteyen, evet. Önce hanımlardan başlayalım. Evet, sarışın. Buyurun.
Niye belediye başkanı olmak istediniz?
Tam böyle senin karşında oturup senin sorularını cevaplamak için. <laughs>
Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Çiğli Spor.
Hocam.
Yok, Galatasaraylıyım ben, yalan yok.
Hocam ben. Hocam.
Tamam, buyur.
Hocam benim 4-5 tane Fenerbahçe formam var. Hep Fenerbahçe maçı. En büyük Fenerbahçe.
Evet, sen sor bakalım.
Şimdiki halinizle çocukluk halinize ne söylemek isterdiniz?
Yani çok güzel bir soru. Bu arada Mauro Icardi'ye benziyorsun. Onu da söyleyeyim, çok yakışıklısın. Yani daha fazla sokakta sizler gibi böyle koşturmak, top oynamak, daha fazla çocukluğumu yaşamak isterdim. Tabii. Arkandaki kıza verebilir misin bak? Heh, al bakalım.
Çiğli'nin simgesi flamingo. Her yerde flamingo var. Siz flamingo çok mu seviyorsunuz? Neden flamingo Çiğli'nin simgesi?
Çiğli Belediyesi kurulurken Flamingo'nun ambleminden almışlar. Aslında Flamingo yabancı bir isim. Flamingo'nun yani Türkçe karşılığı allı turnamdır. Çiğli ile özdeşleşmiş. Bizim burada sahil bandımızdaki üreme alanlarında yaşıyorlar. O yüzden onu kullanıyoruz. Oldu mu?
Bu başkanlığı hangi günde yaptınız?
Neyi?
Ya Çiğli Belediye hangi yerde kuruldu?
Çiğli'de. Şöyle Çiğli Belediyesi Çiğli'de kuruldu. Öyle söyleyeyim sana, olur mu?
Ben size kağıdımı vermeyi unutmuşum da verebilir miyim?
Tabii gel. Şimdi kutuya dönüyoruz. Sonra tekrar size döneceğiz. Yaparım. Çocuklar için bir şehir kuracak olsanız ilk ne yapardınız? Luna Park. Annenizden hiç terlik yediniz mi? Zeynep Sönmez. Zeynep'ciğim keşke terlik olsa sadece. Şaka şaka. Yedik yani. Hak etmişiz ki yemişiz. Eğer süper kahraman olsaydınız süper gücünüz ne olurdu? Neden? Zeynep pek saygılı. Yani süper kahraman olsam Robin Hood olurdum. Değil mi?
Haksızca kazanmış olandan hak edene geri vermek için mücadele ederdik. Çiğli'de ağaçlandırma projeleri yapılıyor mu? Selin Arslan. Hem de çok fazla. Bulduğumuz bütün boşluklara sizlerin altında dinlenebileceği, yazın rahat edebileceği her yere ağaç dikiyoruz. Neden ağaç dikiyoruz çocuklar? Çünkü beton ve asfaltın olduğu yerde ağaç olursa sıcaklıklar azalır ve oksijen artar. Unutmayın bunu, tamam mı? Biz çocuklara başarılı bir iş hayatımız olabilmesi için neler tavsiye edersiniz? Nehir Sum. Çok güzel bir soru Nehir'ciğim. Tebrik ediyorum. Çok fazla kitap okumayı, çok fazla sanatla iç içe olmayı, tabletlere, bilgisayarlara, telefonlara değil, daha çok kitap ve böyle arşivsel çalışmalara, kütüphanelere gitmeni daha çok isterim. Hiç çocuklaştığınız oluyor mu? Oluyorsa ne yapıyorsunuz? Şimdi Sinemiz Türk Çınar. Neredesin Sinemiz? Ben Balacık Mahallesi'nde doğdum. Sizlerin yaşındayken bizim mahallelerde anneleriniz, babalarınız çok iyi hatırlar. Tandır diye bir şey vardı. Tandırı bilen var mı aranızda? Evet, ekmek pişirilen yer. Aferin. Orada mahalledeki ablalarımız, teyzelerimiz, ninelerimiz patlıcan ve biberi onun içinde haşlar, neyse pişirir, bize soyar, tıraşlar, onu ekmek arası dürüm yapardı. Biz de çocukken bizden yaşça büyüklerin yanına gidip onların meşe oyununu izlerken bu böyle elimde zurna, içinde işte dürüm dediğimiz biber ve patlıcanla onları izlerken bir gün bir keçi, siz bilir misiniz bilmiyorum, keçilerin böyle çanı olur boğazında. Bir de onların gıdıkları olur, yavruları. Tabii. O keçi benim hayatımı mahvetti. Çünkü ben yere eğilmiş pozisyonda dürümümü yemeye çalışırken ekmeğin içindeki biber ve patlıcanı yediği için hayatım boyunca biber ve patlıcan yemedim. Bu anı aklım hep geldi, üzülürüm. Soru için bir alkış. Silivri zindanında bir yiğidimiz yatıyor. Sizlerin ve bizlerin geleceğin kurtarıcısı, ümidimiz, İstanbul'un değil Türkiye'nin göz bebeği. Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımızın var olduğu her dünyada her şey çok güzel olacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen.
Korkmuyoruz, susmuyoruz. En çok annenizi mi yoksa babanızı mı seviyorsunuz? Yani arkadaşlar bu sorunun cevabı yoktur. Bu sorunun tek cevabı var, ikisinde. Tamam mı? Unutmayın, anne ile baba arasında ayrım olmaz.
Bizim için havuz yapar mısınız? Gençler söz veriyorum, bu dönem olacak o havuz bu dönem olacak. Evet. Soru cevaba geçelim. Evet minik hanımefendi.
Ben bir soru soracağım.
Tamam.
Şimdi biz drama öğrencisiyiz. Bu sene tiyatro gösterisi yapacağız. Seneye dramanın bitme ihtimali var. Dramayı bitirmeseniz olur mu?
Bizim belediyede mi? Eğer siz böyle istekli olursanız söz devam etsin.
Evet.
Tamam.
Üzeyir Hoca'nın öğrencisiyim ben.
Tamam, devam etsin o zaman. Sor. Mikrofonu alabilir miyiz şuraya? Sonra takım elbiseli arkadaş sana vereceğim sözü. Tamam. Önce sen sor.
En sevdiğiniz oyun neydi?
9 kiremit.
O ne?
9 kiremit bilmiyor musun sen? 9 kiremit çok keyiflidir. Onu öğren. Arkandaki yakışıklıya ver bakalım.
Başkanım, şimdi bu parklarda bir salıncak bir de kaydırak oluyor ya, bir de bizim böyle egzersiz yapabileceğimiz spor aletleri koyabilir misiniz?
Sen zaten çok sporcusun. İhtiyacın var mı ona? Tamam. Onu bizim Özge Müdür burada duyuyordur. Bak şu ablanız Park Bahçeler Müdürü, bir el kaldırsana, görsünler seni. Görsünler. O da kızıyla gelmiş. Özge Hanım, sorunun cevabı sizde artık. Tamam, buyur Beşiktaşlı.
Başkanım, ben de Balatçık'tayım. Bizim orada top oynamamıza izin vermiyorlar. Toplarımızı falan kesiyorlar. Bizim oraya bir halı saha yaptırır mısınız?
Yer olsa söz yaparız. Olur mu?
Olur.
Tamam mı?
En sevdiğiniz yemek ne?
Kuru fasulye pilav. Ciddi söylüyorum. Kemal Sunal'dan kalma bir şey bu.
Çok kuru bir fasulye istiyorum. Peki ağam, şimdi.
Evet, Turunculu sor bakalım.
Başkanım, bizim pazartesi TÜBİTAK'ımız var da gelebilir misiniz?
Nerede?
Gülenkor Ortaokulu, Elma Bey.
Program müsait olursa geliriz. Tamam.
Saat 8'de başlıyordu da.
Olur olur. Hep bu tarafa gittik. Evet, siyahlı hanımefendi.
Tabiat mı yoksa şehir mi?
Kesinlikle tabiat.
Ben size bir bilmece soracağım. Onu bilecek misin?
<laughs> Tamam, sor hadi. Sor.
Duanla dua kaç eder?
Ne?
Duanla dua kaç eder?
Ben de anlamadım. Bir daha sor.
Dua artı dua kaç eder? Dua artı kaç eder?
Kaç eder?
Sen soracaksın.
Bilmiyorum. Sen söyle.
Bilemedim. 2.
<laughs> Evet, kutuya geçiyormuşuz arkadaşlar.
Halen oyun oynuyor musun Yağız Ali Akbaş? Yağız hanginiz? Yağız bak bu benim oğlum Canali. Bir de küçüğü var Aren. Her sabah evde saklambaç oynuyoruz. Vallahi bak. Varsa hangi ünlüyü akıl hocanız olarak seçerdiniz? Ata Demirer. Çocuk meclisi kuracaktınız. Bize görev verecek misiniz? Utanarak evet geç kaldık. Bunu söz veriyorum. En kısa sürede kuracağız ve size görev vereceğiz. Geç kaldığımız için özür diliyorum. Gelecekte tekrar dünyaya gelecek olsaydınız hangi bitki olarak yaşamınızı sürdürmek isterdiniz? Zeynep Sönmez, çınar ağacı Zeynep'ciğim. Herkese faydası olsun. Issız bir adaya düşseydiniz yanınıza alacağınız 3 şey: 1. Çiğli Spor forması, 2. Çiğli Spor atkısı, 3. Çiğli Spor suyu. <laughs> Bilmiyorum. Hiç aklıma gelmedi buna cevap vermek. Çocukluğunuza dönseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz? Asil Güler. Yani buna cevap verirsem tutuklanma ihtimalim çok yüksek. O yüzden <laughs> Asil'cim bu soruyu sana özel cevap vereyim. Başkanlık son kullanım <laughs> tarihiniz nedir? <laughs> Aman bulutlar. Yaman her şey yoluna giderse 2034'te eğer bir dönem daha kalırsam 2034'te birilerine örnek olması için kendim bırakacağım. Koltuğa çok oturmak tehlikeli bir şey. Hangi burçsunuz? Duru, Ece, Bekir, İkizler. En çok hangi mevsimi seversiniz? Elif Su Öztürk. Elif Su şunu seviyorum, yazı, çünkü yaz adil bir mevsim. Herkesin herkese eşit olan bir mevsim. Kışın acımasızlara karşı iyi bir mevsim. Efendim? Aa, Aren geldi. Aren bir ne demekti?
Ne demek?
Duydunuz mu? <laughs> Ne demek diyemiyor.
Anneciğim gel.
Ne demek diyor.
Ver başkanımıza.
Bir daha söyle.
Ne demek?
Başkanımıza ver. Bir şey diyeceğim sana.
Söyle gel.
Başkanımıza bak.
Ne demek?
Ama almamı istediler seni.
Aferin.
Lütfen.
En sevdiğiniz yemek? Boyunuz çok uzun, ne yiyorsunuz?
Anneciğim.
Arkadaşlar süt ve yoğurtlu şeyleri kullanın olur mu boyunuzun uzaması için? Bir de basket oynayın. Merhaba Sayın Başkanım. Çocukların yönetiminde söz hakkı var mıdır? Barın Ilgaz Yıldız. Biz var olduğumuz sürece elbette ki var olacak Barancığım. Çocukken en sevdiğiniz çizgi film neydi? Tabii ki Şirinler. Hayvanat bahçesi çok yakın. Birlikte gidelim mi? Nehir Su. Söz gidelim. Ailenizden izin alın, hep beraber gidelim. Sen okuyamıyorsun ki.
Ben de.
Tamam, sen de.
En sevdiğim filmi söyleyeyim. Spider-Man.
İlk oyuncağınız neydi? Saklıyor musunuz? Sağ olsun annem saklıyor. Siz hatırlar mısınız bilmiyorum ama.
Neydi o arabanın ismi ya? Büyükler bilir ya. Kara bir araba. Kara Şimşek. Evet. Onun arabası vardı. Sizce gelecekte uzaylılar bizi ziyaret edecek mi? Yoksa önce biz mi onları ziyaret edeceğiz? Cihangir Altun. Bunun umarım cevabını en yakın zamanda bilim verebilir. Uzaylıların olup olmadığı hala tartışma konusu. O yüzden bir şey söylemeyelim. Bu çok güzel bir soru. Çocuk olsaydınız Çiğli Belediye Başkanı'ndan ne isterdiniz? Ada Su Kaplan. Ne isterdin? Oyun alanı değil mi? Hangi takımı tutuyorsunuz? Favori futbolcunuz kim? Ayaz Tokyürek. Tabii ki Galatasaray. Victor Osimhen. Bir değneğiniz olsa neyi değiştirmek istersiniz? Aral Efe Kavuker. Mutsuz çocukların olmaması için kullanırdım onu. Kitap okumayı sever misiniz? Hangi kitapları okursunuz? Genelde roman okurum. Can Turan. Genelde roman okurum. En sevdiğim yazar da klasikleşmişler ama Zülfü Livaneli. Gezici sinema istiyoruz. Yapar mısınız? Söz. Gezici sinema isteyen ismini yazmamış ama söz. Bunu uygulayacağız bu yaz. İsteyenler alkışlasın. Hemen hemen herkes istiyor. Hiç hocanızdan azar yediniz mi? Neden? İdil Bozkurt. Vallahi bir tane de tokat yemişliğim var. Çok şımarıktım. İdil'cim çok şımarıktım. Belediye binasında saklambaç oynasak en iyi saklanma yeri neresi olurdu? Alin Çoban. Benim oda. Bayağı büyük çünkü. Gereksiz bir büyük. Tadilat yapıp küçülteceğiz. Benim odada saklansanız bulamaz sizi kimse. Gereksiz büyük. Ha, teşekkür ederim ya. Çok sağ ol. 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? İlkim Yaz Büyük. Umarım olduğum yerde. Şimdiki halinizle çocuk haliniz karşılaşsa ona ne söylerdiniz? Mete Azat. Yani daha fazla eğlenmek isterdim Meteciğim. Daha fazla çocukken top oynamak isterdim. Cumhurbaşkanı <laughs> olsanız önce ne yaparsınız? Adaleti sağlamak isterdim gençler. Bu ülkenin en çok ihtiyacı olan şey adalet, hukukun üstünlüğü. Hiç çocuklardan ilham aldığınız bir fikir oldu mu? Ada Su Kaplan olmaz mı? Olmaz mı? Başkan olduğunuz sabah aman Allah'ım ben ne yaptım dediniz mi? Yaman Bulutlar. Nerede Yaman? <laughs> Dedim Yaman. <laughs> Çok tatlı. Çocuklar şehir yönetse ne değişirdi sizce? Ada Su Kaplan. Ne değişirdi sence? Daha adil bir dünya olurdu. Evet, sorularımız bitti.